Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Saber Simulator oynayacağız. Oyun orada biraz kasıyor. Çok güçlü insanlar var. Ondan dolayı satalım. Kasıyor aslında bayağı ya. Burada oyuna ilk girdiğimde trading geldiğini gördüm. Bence o güzel bir şey. Galiba eskiden yoktu. Hemen buradan çanta almak istiyorum. Bir tane de var. Şu çantayı bir dolduralım. Kasalım biraz. Şurada Collector vardı var. Para mı veriyor inşallah? Para da yok. Oh, 100 coin verdi. Şimdi o zaman ışık kılıcı alayım. Trade atmaya çalışayım mı? Belki bana güzel şeyler verirler. Ana, trade'ın Lochgate. Ya abi. Oyun cimri ya. Cimriymiş. Artık 15-15 veriyor burada. Aslında hemen kolay kasılmaya başladık. Satalım. Ben sağdaki yeri kullanıyorum. Şurada sağda sat var ya arkadaşlar, onu kullanıyorum. Çünkü aşağıda sat çıkınca görünmüyor. Basamıyorum. Bunu alalım. Bir de şu var. Bunu da alalım. Ranklara bakalım. Ranklarda 2 milyona bir tane rank var. Onu atlarız belki bugün. Şu yerdeki paraları topladım. 5 coin ya. Az veriyor ama en azından idare eder. Benim için faydalı. Sattım 1K para. Birazcık yine çanta arttıracağım. Evet. İlk önce bir tane kılıç alırım. Kılıç. Kılıç diyorum. Ve 375 bir tane daha var. 50 50 veriyor. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Geldim. Şimdi biz birazcık çanta almamız lazım. Sınırsız çanta alamam. Çünkü hiç Robux'um yok. Sıfır Robux'um var. Ana burada neymiş lan? Ben kol bilgine gelelim. Elime kol bildiğim kol var. Belki çalışır. Rulis diye kodumuz. Kaç para verdi lan görmedim. Bir tane de şey kodu olabilir. Neydi o? Ha, unuttum kod ismini ya. Bak fix olabilir.
Bak. Olmadı. O zaman New Code. Bu da olmadı. Dark Mode bilmiyorum. Release. Ben olmuyor diye biliyorum ama oldu. Noob'um ya. Üstünde noob yazıyor. Phantom galiba pro demek. Bilmiyorum ama bilmiyorum ne yapacağım. Gel kardeşim buraya. Seni döveceğim. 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 Gel buraya, gel buraya. Sen ne demek? Öldürdüm. Şaka yaptım, ben öldürmedim. Ben öyle uyduruyorum. Gel lan buraya. Abicim hala ölmedi. Ha, burası galiba güvenli bölge. Burası beni öldürüyor. Güvenli bölgeden çıkmamı bekliyor. Ana. Benim kıyafeti giymiş. De buradan kılıçlar kısmından 600'e bunu alalım. Belki kasamamız lazım. Bunu da aldım. 15 galiba bunu da aldım. 33 vermesi gerekirken bana 165 veriyor. Belki de 5K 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 hemen para biriktirelim. Öyle güzel olur. Öyle orada Türkler yok. Oo, zıplama varmış. Ana! Yukarıda adalar varmış. Ben bilmiyordum. Sattım. 5K para verdi. 6K param oldu. Demek ki 1K önceden vardı. Görmüyorum. Ama bu arada gözlük takmıyorum. Şimdi bu VIP alınıyor. Arkadaşlar bak göstereyim. Bak 3K diyor ya. Bu VIP 55K. Bunu aldınız ya. VIP'yi almayın. Burada 5K'lık şey veriyor. Görüldü. 5K'lık şey. VIP'den daha iyi bakın. Bence VIP almayın. Bir de çanta alsak şöyle. 800 al. Alamıyorum. 10K kapasitem oldu. Hala noob yazıyor üstünde. Şu kupalar nereden kasılıyor? 500 tane var. Ya ben nasıl biriktireceğim onu ya?
Pet diyor. 9999 yapalım. Eksi 1 diyor. 16'ya geldi yine. Bu oyun da biraz zormuş ya. Sattım. 10K para verdi. Birazdan geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Buradan biz çanta almayacağız. Burada 5K'yı bir tane var. Bunu alıyoruz. Buradan 2 10 K'lık alıyorum. Burada 3K'lık var. Bunu da alıyorum. Kaç veriyor bize? 310. Şimdi biraz oyunda etraflı olmak saçma bir şey. Burada dükkana gidelim. Gitmeye çalışıyorum ama hep gidemiyorum. Aa, burada skills var. Atlayıp skills. Abi 2K kupa ne ya? Şurada yukarıda kasılıyor. Orada herkes çıkmış. Aslında VIP onun için güzel olabilir. Aslında orada durmak için VIP server güzel olabilir. 1.5K mı? Bu ne? 96 milyon. Git buradan. Buradan git. Bunlar ne ya? Çok zorlar. Bak şu. Biraz daha kasacağım. Sat yapalım. İki kat coin falan da mı yok oyunda ya? Oyun biraz zormuş ya. 8K'ya bunu al. Çok zor para kasılıyor. Ben onu bilmiyordum. Zormuş. Ama sat. 13K param oldu. Hemen gidip bir tane daha ışık kılıcı alacağım. Aldım. 550 550 veriyor. Çok güzel. Şimdi biz şu burada boss var. Bir boss'a gidelim. Boss'ta para kasalım. Boss öldürene kadar burada duracağım. Bakalım. Ben bunu öldürünce geliyorum. Görüşürüz. Geleceğim. Arkadaşlar boss'u öldürdüm. Bayağı zaman geçti. 100K para da biriktirdim. İlk önce shop kısmına geleceğim. Buradan 1 milyon bir sürü kılıç alacağım. 1 milyon tane diyorum. Bunu al. Hatta buy yapalım.
Hepsini alamam yani. Bayağı bir oldu. 925 falan bir tane var. Şurada petler görmüştüm. Petlerden açacağım. 5 dakikada bir tane açalım. Bir tane kedi çıktı. Bu arada arkadaşlar boss'u öldürürseniz bana 1K verdi. Ne kadar zaman öldürürsünüz yani. Dur. Ha. Öldürürseniz yani ne kadar vurursanız size o kadar kupa veriyor, bir de para veriyor. O yüzden bu kadar kupam oldu. Şunu veriyormuş. Az önce bu 5 900 veriyordu ya, 1K 1K veriyor. Coştuk valla. Petler aslında güzel ya. Çeviriyor yani. Satalım. 35K verdi arkadaşlar. 100K oldu lan. Aslında biraz kılıç almamız işte almamız vakti geldi bu arada arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ama burada rankları atlamayı unuttuk. Artık bye. Görüşürüz. Bir şey var. Gel ulan buraya. Bunu da çektim. Bunu da çektim. Bunu başkasını tabii çektim. Bye. Görüşürüz.